Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim Hocam kanalında, Benim Hocam Yayınları kanalında birlikteyiz yine. Sözel mantık sorusuyla karşınızdayım. Tam bir bela soruyla açıkçası karşınızdayım. Çok zorlu, çok uzun bir soruyla karşınızdayım. Tek bir soru soracak bu uzun soluklu anlatımın ardından tek bir soruya cevap vereceksiniz. Burada sizin sabrınızı ölçmeye çalıştım diyebilirim. Tam bir gıcık öğretmen profili çizdiğimin farkındayım ama bize daha sonrasında gerçek sınavda bunu yapacaklarsa eğer biz öncesinde provasını yapalım, değil mi? Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar sözel mantık soruları ile ilgili şöyle bir açıklama yapmıştım size. Demiştim ki soru kökünü okuyoruz, ardından şıkları okuyoruz, ardından öncülleri okuyoruz. Yani hikaye ve unsur kısımlarını okuyoruz. Çünkü hikaye ve unsur kısımlarıyla başlarsak o kadar uzun soluklu bir anlatım var ki arkadaşlar orada o bölümde neyi aradığımızı en son dönüp bakarsak eğer sıkıntı yaşayabiliriz. Paragrafları, parçayı, metni tekrar okumak zorunda kalabiliriz. Bunu yapmak yerine biz en başta neyi aradığımızı bilelim ve ona göre davranalım, ona göre hareket edelim. Hadi şimdi ilk olarak şu hikaye kısmından önce biz unsurlarımıza bakalım ve soru kökümüze bakalım. Şimdi öncelikle bir film gecesi düzenleyecek arkadaşlarımız. Bu film gecesinde seçeneklerimiz var. Bir oylama gerçekleşecek ve bu oylamanın sonunda karar verecekler. En çok oy alan film izlenecek o gece. Hepsi de klasik, hepsi de birbirinden harika filmler. Şimdi bilgilerimiz şunlar. Şimdi filmler hakkında belirtilen olumlu görüşler oy olarak kabul edilecek ve en çok oy alan film o gece izlenecektir. Dört arkadaşım filmlerle ilgili olarak bilinen görüşleri aşağıdaki gibidir. Recep, iki ailenin bir bölge üzerindeki anlaşmazlığı ve çatışması üzerine kurulu bir komedi filmini tercih eder. Süleyman, içinde bir canavar olan filmi izleyemeyeceğini, bundan korkabileceğini belirtir. Bunun yerine bir okul komedisinin iyi gideceğini düşünür. Fahrettin, Münir Özkul'un oynadığı ve Orhan Aksoy'un yönettiği bir filmi tercih edeceğini belirtir. Ziya, Kazım Efendi ile Saadet Hanım isimli karakterlerin tatlı tartışmalarıyla süslenen bir aile komedisini tercih eder. Şimdi gelin bu özellikleri arayacağımız film tanıtımlarına bakalım.
Tosun Paşa ile başlıyoruz. Biraz renkli olsun istedik sorumuz. Olay 19. yüzyıl Mısır'ında geçer. Tellioğlu ve Seferoğlu aileleri İskenderiye'nin en değerli yeri olan Yeşil Vadi için birbirleriyle kıyasıya bir mücadeleye girerler. Vadinin kime ait olduğuna devlet görevlileri de karar veremezler. Tellioğlu ve Seferoğlu aileleri Yeşil Vadi'yi ele geçirmek için İskenderiye'nin en büyük devlet memuru olan Daver Bey'in kızı Leyla'yı yani Müjdar'ı almak için kıyasıya bir mücadeleye girerler. Dikkat edin arkadaşlar, sorunun tamamını okumama sanırım gerek kalmadı. Çünkü bir maddemizi yakalamıştık. O maddemizde ne diyordu arkadaşlar? İki ailenin Recep, iki ailenin bir bölge üzerindeki anlaşmazlığı ve bunun üzerine gerçekleşen çatışmayı tercih eder diyordu. Yani ne yapacağız arkadaşlar? Recep Tosun Paşa'yı tercih ediyor. Bu şekilde belirtebiliriz. Recep'in hangi filmi tercih ettiğini, hangi filme oy verdiğini bulduk. Geçiyoruz diğer filmimize. Hababam Sınıfı var diğer filmimizde. Rıfat Ilgaz'ın 1957 yılında yayınladığı eseri Ertem Eğilmez tarafından sinemaya aktarılmıştır. 1973 yılında proje aşamasına giren film için oyuncular düşünülmeye başlanmıştı. Filmde Zeki Alasya ve Metin Akpınar gibi isimler de yer alacaktı. Daha sonra anlaşmazlıklar oldu ve ikili filmde oynamayı reddetti. Ertem Eğilmez daha sonra filmde oynaması için oyuncu arayışına başladı ve sokaklar, caddelere filmde oynamak isteyen kişiler için afiş bastırıldı. Daha sonra oyuncular bulundu. 1974 yılında filmin çekimlerine başlandı. Filmde Münir Özkul, Adile Naşit, Kemal Sunal, Tarık Akan, Halit Akçatepe, Feridun Şavlı, Cem Gürdap, Ahmet Arıman, Cengiz Nezir ve Bülent İğdiroğlu gibi isimler yer aldı. Filmin çekimleri tamamlandı. 1 Nisan 1975 tarihinde film gösterime girdi. İlk başlarda sadece kitabın okuyucuları tarafından izlenileceği sanılan film bir anda çok fazla izlenmeye başlandı. Bir anda popüler olan film için insanlar akın akın sinemaya gidiyordu. Arkadaşlar dikkat edin. Filmin dönemin izlenme oranının üstüne çıkmış ve bir rekor kırmıştı. O dönem gazete, dergi ve televizyona bile konu olan filmin insanların yoğun isteği üzerine gösterim süresi uzatılmıştı. Film yine bir rekora imza atarak 28 hafta vizyonda kalmıştı. Özel Çamlıca Lisesi'ne yeni atanan müdür muavini ve tarih öğretmeni olan Kel Mahmut kopya çeken, okuldan kaçıp maçlara giden, hocalarla sürekli kafa bulan öğrencilerle dolu okuldaki Hababam sınıfına ilginç ceza yöntemleriyle disiplin altına almaya çalışır vesaire vesaire. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, buraya kadar zaten esas unsuru vermedi bize. Bu kısımda bize kilit noktayı verdi. Peki Hababam sınıfını yani bir okul komedisini kim tercih edecek? Bakıyoruz, tekrar dönüyoruz. Bir okul komedisinin iyi gideceğini düşünüyordu Süleyman. Yani Hababam sınıfını Süleyman tercih etti ve ona oy verdi. Bunu unutmayalım, kenara not aldık bu şekilde.
Diğer filmimiz Süt Kardeşler. Yıllardır kimsenin sahip olamadığı konağın sahibi Melek Hanım, Sütoğlu Şaban sanıp da Şaban'ın arkadaşı Ramazan'ı eve alır. Sinirli ağabeyi Hüsamettin'e Ramazan'ı damadı Bayram olarak tanıtır. Konağa gerçek Şaban ve gerçek Bayram'ın gelmesiyle işler karışır. Bayram'ın kardeşi Bihter'e aşık olan Şaban onun peşinde dolanır. Bayram'ın babasının eve Gulyabani adında bir canavar sokmasıyla işler iyice karışır. Dikkat edin, bir canavardan bahsetti. Biz öncüllerimizde, unsurlarımızda bir canavardan bahsetmiştik. Bu canavarı tercih etmediğinden ama bahsetmiştik. Bir kişinin, buradaki film seçicilerinden bir kişinin, o da kimdi arkadaşlar? Burada Süleyman tercih etmeyeceğini, içinde canavar bulunan, canavar olan bir filmi tercih etmeyeceğini belirtmişti arkadaşlar. Bunu da es geçiyoruz. Yani Süt Kardeşler de bizim kategorimiz arasında yer almıyor. Şu ana kadar iki ismimiz boşta kaldı. Neşeli Günler 1978 yapımı bir Türk filmidir. Senaryosunu Sadık Şendil'in yazdığı filmin yönetmeni Orhan Aksoy'dur. Dikkat edin, kilit bir bilgi verildi burada. Başrollerini Türk sinemasının iki büyük emektarı Münir Özkul ve Adile Naşit'in turşucu rolünde oynadığı film, geçimsiz bir çiftin ayrılmasını ve gelişen olayları komik bir dille anlatmaktadır. Ne yaptık? Orhan Aksoy, Münir Özkul, geçimsiz bir aile bizi cevaba götürecek sanırım arkadaşlar. Tekrar başa dönelim. Ne diyorduk? Fahrettin, Münir Özkul'un oynadığı, Orhan Aksoy'un yönettiği bir filmi tercih etmiştir. Yani Neşeli Günleri tercih etmiştir Fahrettin. Ziya, Kazım Efendi ile Saadet Hanım isimli karakterlerin tatlı tartışmalarıyla süslenen bir aile komedisini tercih etmiştir. Yani Neşeli Günleri tercih etmiştir. En çok oyu alan Neşeli Günler. O zaman buna göre Yeşilçam Gecesi'nde aşağıdaki filmlerden hangisi izlenmiştir? 2 oy alan Neşeli Günler izlenmiştir. Arkadaşlar videomuz burada sona erdi. Belki uzun soluklu bir soruyla karşı karşıyaydınız ama sanırım güzel bir tecrübe oldu sizin için de. Umarım faydalı olmuştur videomuz. Bir başka videoda Benim Hocam Yayınları kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.